Herkese merhaba arkadaşlar, yepyeni video ile ve yepyeni Baldi bölümüyle daha tekrardan sizlerle birlikteyiz. Yeni bir Baldi modu oynayacağız arkadaşlar ve Baldi'nin okulu bu sefer kapkaranlık arkadaşlar. Bütün ışıkları falan kapatmış. Biz kaçmayalım diye e, önümüzü göremiyoruz arkadaşlar. Önümüzü görmememizi sağlıyor ve bakalım kaçabilecek miyiz, çok merak ediyorum. Eğer daha çok devamını gelmek istiyorsanız aşağıdan like atmayı, yorum atmayı ve kesinlikle abone olmayı unutmayın. Bakın Baldi'yi de bir şey kovalıyor ya burada. Vallahi Baldi'yi de bir şey kovalıyor. Neyse şöyle bir play diyelim. Ee, main moddan başlayalım bakalım. Oo, Baldi ne yapıyorsun? Oğlum bütün ışıkları kapatmış. Evet, ışık arkadaşlar diyor ki buradaki e, ışıkları bul diyor. Power şeyleri yani fuse'ları. Lan oğlum bir dakika, kaldım ben burada, geçemiyorum. He geçtim. Tamam. Bir tanesini aldık. Aa, sol altta bir şey var. He bu koşma metremmiş. Para verecek misin bana? Baldi herhangi bir para vermiyorsun. Tamam. Şunu da ver. İki oldu. İki oldu. Baldi. Oğlum Baldi hala burada konuşuyor. Baldi. Sen hala buradasın ama bak ben gidiyorum. Bak normalde Baldi orada durmaz da arkadaşlar, bak Baldi seninle anlaşabilir. Çıktık mı? Aa, ortalık karışmadı daha. Tamam. Aa, ortalık şimdi karıştı galiba Baldi. Ee, aha. Vallahi ortalık karıştı arkadaşlar. Karanlık bir Baldi okulunda şu anda. Oğlum gergin müzik geldi. Anam o ne? Baldi beni arıyor galiba şu anda. Sağda bir şey çıktı. Vallahi sağda bir şey çıktı. Şurada ne var? Aha. Şunu bir alayım, şunu bir alayım. Bir dakika, bu ver bunu. üç oldu hocam. Şunu da ver. Evet, sıkıntılar başladı arkadaşlar. Baldi'nin şu anda cetvel sesini duyuyorum. Allah, simsiyah Baldi. Vallahi simsiyah Baldi geliyor. Burada bir şey var mı? Burada bir şey yok. Oğlum Baldi sana ne oldu böyle? Baldi, Baldi ne olursun gelme. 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 Diğer tarafa gidelim bari, ne yapalım? Evet, son dört tane kaldı arkadaşlar. Sağ alt tarafta da Baldi çıkıp çıkıp gidiyor. Çıkıp çıkıp gidiyor. Acaba neden? Acaba neden? Şuradan bir geçelim. Evet, şuradan bir bakmak istiyorum arkadaşlar. Bir tane enerji yiyeceğimiz var. Bu çok zor durumlarda yeriz bunu. Hazırda kalsın o. Ee, onu almayacağım arkadaşlar. Ya da bunu bir alıp onu oraya yerleştirelim. Bunu oraya yerleştirelim arkadaşlar. Şuradan bir döndük ve paramız var orada. Çok güzel. Çok güzel. Şuradakini de ben bir almak istiyorum. Nerede buranın şeyi? Aa, burada fuse yok. Vallahi orada fuse yok arkadaşlar. Oranın elektrik şeyi yok. Şunu bir koyalım. Bunu bir koyduk, tamam. Playtime, playtime gelmesin de hocam. Playtime, playtime gelmesin. Para vardı burada. Ver parayı da. Tamam. Güzel. Güzel gidiyoruz. Şu anda güzel başladık. Burada bir şey var mı? Ha, buradan zaten geldim ben. Paramızı seçelim. Şuradan bir soda ver bakalım. Bir sodamızı aldık. Bir sodamız tamam. Güzel. Koşmaya gerek kalmadan hallediyorum gibi. Aa, bir tane fuse box buraya koymuş. Bak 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 bak. Seni gidi seni seni. Ver bakalım sen şunu bana.
Şunu da aldığımıza göre arkadaşlar. Tamam, o para kalsın, yapacak bir şey yok. Ee, şöyle devam edelim. Aa, burada çıkış kapısı var lan. Burada normalde çıkış kapısı falan yoktu. Bak orada da aa değişik kapılar var. Vallahi değişik kapılar var. Son üç tane kaldı. Son üç tane kaldı arkadaşlar. O üç taneyi de bulabilir miyim bilmiyorum ama deneyeceğim. Aa, son iki tane kaldı. Vallahi son iki tane. Ver onu da. Ver onu da. Son iki tane kaldı. Çok güzel. Buradan devam. Buradan devam. Enerjimiz gayet yerinde. Burası neresi? Aha! Bir tane kaldı lan. Vallahi bir tane kaldı. Ver onu da. Al onu da yedik mi? Güzel. Onu da yedik mi diyorum. Onu da aldık mı? Tamam. Son bir tane kaldı. Ortalık karışacak gibi. Ortalık karış. Ben şu enerjimi yiyeyim de arkadaşlar. Aha! Sonuncuyu da buldum lan. Vallahi sonuncu da buradaymış zaten. E hocam bütün elektrik elektrik şeylerini buldum. Lan kapı. Heh. Kapıyı Allah! Baldi. Baldi ne olursun git lan git lan. Git lan. Lan bırak beni. Lan bırak beni, ağzını burnunu kıracağım. Müdür yok. Okulda müdür yok arkadaşlar, fark ettiniz mi? Heh, götür beni canım. Götür beni. Şimdi elektriği nereden açacağım? Şu kapıya gidiyor biliyor muyum? Aha. Aha. Vallahi her yer aydınlandı. Oğlum çok aydınlandı lan buralar. Vallahi ooo, Baldi geliyor. Baldi geliyor. Allah! Beni oraya götürme. Beni oraya götürme. Bırak bırak bırak. Bırak bırak bırak. İşte bu. İşte bu. Aha, bir tane daha kapı. Bir tane daha kapı. İlk defa Baldi'den kaçacağım gibi. Dur dur dur. Şuradaki sodayı almamız lazım arkadaşlar. Ver o sodayı da. Ortalık karıştı, ortalık karıştı. Kaçabilecek miyim acaba? Kaçabilecek miyim bilmiyorum. Şurayı da aç. Evet, bir saniye. Enerjimiz kalmadı. Enerjimiz kalmadı. Baldi sanki önüme çıkıyor gibi hissediyorum. İki tane daha kapıyı bulmamız lazım. İki tane daha kapı bul- Aha, bir tanesi daha burada. Bu kapıyı açmamıştım ben normalde. Aa, burada zaten yokmuş. Güzel. Haydi Baldi gel bakalım. Gel bakalım. Baldi'den kaçıyoruz arkadaşlar. Hop. Oğlum bak. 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 Bir tane kapı kaldı. O kapı da şuradan sağda bir yerde galiba. Sağda bir yerde galiba. Şöyle bakıyorum. Herhangi bir şekilde önüme çıksın istemiyorum arkadaşlar. Vallahi önüme çıkarsa altıma yaparım. Şurada birazcık durayım bakayım. Aa, Baldi o taraftan geliyor. Lan! Ne haber lan? Gel gel. Gel gel, sen daha çok gelirsin oradan. Allah sen daha çok gelirsin Baldi. Oho. Baldi arkadaşlar hızlanmayınca nasıl yakalıyorum ama fenayım ha. Gerçekten fenayım, başa belayım. Şimdi buradan kaçabiliyor muyuz? Hocam ben kaçtım. Ben kaçtım. Aa. Bir saniye, tamam. Lan oğlum. E çıktık dışarıya, sonra ne yapacağız? Bir dakika, Baldi buraya gelirse yakalanırım ki ben. E ben kaçtım. Baldi'den kaçmayı başardık. Lan. Başka bir çıkışa gidelim bakalım. Başka çıkışımız var mı? E ben Baldi'den kaçamadım şu anda. Oyun bitmedi galiba. Oradan ben çıktım. Oradan çıktım arkadaşlar. Lan dur dur. Tek çıkış burası kaldı. Geliyor. Vallahi geliyor. Dur bakalım. Baldi belki oraya gelemez arkadaşlar. Gel lan gel. Gel gel. Ben şuradan bir dışarı çıkayım. İnşallah buraya gelemezsin. İnşallah buraya gelemezsin. Ben kaçtım oğlum. Ben kaçtım senden. Aa, geliyor galiba. <laughs> Gelemiyor. Gelemiyor arkadaşlar. Ne oldu lan? He?
Ne oldu söyle bakalım Baldi. Söyle bakalım Baldi. Ne oldu ki? Ne oldu ki? Baldi Baldi. Görüşürüz canım. Oo işlemedi lan. Görüşürüz bir. Oğlum ben burada kaldım ya lan. Vallahi burada kal. Aa. Bak nereye gidersem oraya geliyor. Bak nereye gidersem sağa sağ mı desem sol mu desem. Git lan buradan. Aa gidiyor. Vallahi gidiyor. Bir dakika dur bakayım. Git bakalım. Git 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 git. Bu tarafa geldim şimdi. Bakayım bu tarafa gelecek mi? Git lan. Çık git. Aha gitti. Vallahi Baldi'den kurtulmayı başardık arkadaşlar. Vallahi Baldi'den kurtulup ben bir çıktım tekrardan içeriye. İçeriye girdim yani. Bir bakalım buralarda. Bir tane de şeyde olması lazım. Ee, çıkış kapısı. Tamam dört döndük. Bir tane şöyle mut, e, yemekhanenin oraya gitmek istiyorum. Yemekhanenin onun içindekine gitmiş miydik? Hatırlamıyorum ki. Bir gidelim tekrardan. Bir gidelim tekrardan. Burada bir şey yok. Okuldan kaçtım. Bütün elektrikleri aldım. Aa, buradan da gitmişiz arkadaşlar. Buradan da gitmişiz, tamam. Ben tekrar çıkışa gideceğim. Ben tekrar çıkışa gideceğim. Versene şu enerji enerjimi bana. Ben çok enerjikim şu anda. Acayip enerjikim. Kaç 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 kaç. Burada çıkış var mı? Buradaki çıkışta da gitmişim. Baldi. Oğlum Baldi nereye gitti? Baldi neredesin? Gel bakalım. Gelsene, neredesin? Baldi. Aa, gel bakayım, yakala beni. Yakalayınca ne oluyor? Ha, bakalım normal bir Baldi yakalaması değil mi bu? Güzel. Güzel ama uzun zaman sonra arkadaşlar Baldi'den kaçmayı başardık lan. Vallahi çok sevindim. Vallahi çok sevindim. Lanet olası Baldi, senden kaçtım ki. <laughs> İşte bu arkadaşlar. Bu videomuzun burada sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Ekrana çıkan diğer videodan sonra çok güzel videolar. Oğlum ben burada oyunun başında dışarı çıkabiliyormuşum ya. Aa, geri gelince Baldi beni kovalamaya başlıyor. Vallahi Baldi beni kovalamaya başlıyormuş. Vay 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 vay, ben kaçar. Hadi görüşürüz arkadaşlar.